Bugün günlerden buz beyazı. Buz beyazı deyince aslında hep bu e, ombre modası aklımıza geliyor. Doğru ki hala da devam ediyor. Özellikle Türkiye'de e, insanlarımız, kadınlarımız kış kadını olduğu için soğuk renkler, içinde mavi olan renkler onlara çok yakışıyor. Hani böyle deriz ya, bazı renkler böyle yumurta sarısı gibi olur. O işte o sarı bizim kadınımıza gitmiyor. O renkler tamamen kuzeyli kadınların tonları. Bizim kadınımıza yakışan renklerse buz beyazı, böyle içinde e, soğuk renkler olan küllü tonlar, e, platin renkler bizim kadınlarımıza gidiyor. Ve benim bugün de modelim şu anda saçındaki sıcaklıktan dolayı böyle bir kış kadını olunca böyle içinde doralik olan renkler onu rahatsız ediyor. Hani hep anlatırım ya ben, bu renkler bizim kadınımıza gitmiyor. Ten rengini solgun gösteriyor. Aslında bu biraz da öğrenilmiş beğenilerden kaynaklanıyor. Şu anda modelimiz saçında da özellikle bu bölgelerde renkler birbirine karışmış durumda ve yeşilimsi, turuncumsu bir renk hakim. Uçlarda ise çok fazla işlemden dolayı biraz yıpranma söz konusu. Ben de bugün bunları temizlemek istiyorum. Ancak ombresi yeni yapıldığı için tekrar sıfırdan ombre yapmayı göze alamıyorum. Saçına yapılan iş teknikler doğru. Ancak gerek yıkamalardan kaynaklanan, gerekse iyi açılmamadan kaynaklanan bir takım soluk renkler var, istenmeyen renkler var. Şimdi ben onları temizleyeceğim. Neler yapacağım? Kendi dip rengini hiç etkilemeden, yani dip boya yapmadan sadece şu saçın içindeki şu tonları bir temizlemek istiyorum ve uçlarındaki kirlenmiş rengi de böyle bir parlatıp temizleyip tamamen bir buz rengi geçmek istiyorum. O yüzden neler yapacağım bir anlatmak istiyorum. Raliss'in süper meçiyle yirmi volümle bir süpürme işlemi yapacağım. Yaklaşık on beş dakika kadar bekleteceğim. Yıkadıktan sonra yine Raliss'in yeni çıkan on yirmi üç yani Irise Dore rengiyle güzel bir buz beyazı yapmak istiyorum. Hadi bakalım bunları birlikte yapalım. Raliss yüksek performanslı saç açıcısı, ambalajı biraz farklı. Genelde böyle e, kutuların içinde olur. Bu ambalajda böyle bir e, alüminyum ve plastik karışımı bir ambalajı var. Öncelikle şuradan yırtıyoruz.
Daha sonra şöyle tutup açıyoruz. Bir cırt cırtı var. Bu cırt cırt tekrar kapamamızı sağlıyor. Çünkü bu toz açıcıların havayla temasını olabildiğince fazla kesmek lazım. İçinden şöyle bir mavi poşet tekrar çıkıyor. Ops. Hmm. Bir tel bağlaçla bağlanmış. Burada açıcımızı yine ölçerek hazırlamakta fayda var. Hemen hassas terazimizi açıyoruz. elli gram tozumuzu kaseye koyduk ama tozumuzu lütfen ağzını kapatalım. Çünkü bu tip ürünler kuru amonyakla yapılmış olsa da yine de amonyak etkisini kaybedip açıcılık derecesi düşebilir. O yüzden sıkıca kapatıyoruz. Tekrar poşetine koyuyoruz ve ağzını tekrar kapatıyoruz. Böylece nemden, rutubetten açıcımızı korumuş oluyoruz. Ürünü biraz katı hazırlayacağım. Katı olmasının sebebi de açıcıyı sürerken alt tarafa işlemesin. yirmi volümle bire bir buçuk hazırlayacağım. elli gram tozum var. yetmiş beş gram da elli grama bir buçuk oranında koyunca yetmiş beş gram da yirmi volüm oksidan koymuş oluyorum. Ürünümüzü homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Ürünümüz oldukça katı çünkü saçta katı bir tabaka oluşturmak istiyorum. Modelimizin saçını biraz daha düzleştirdik ki rahat bir sürüm yapalım. Çünkü kendi dalgaları olduğu süre içinde e, sürümde birazcık zorlayabilirdi. Saçı biraz düzleştirdik ki hem de saçın içindeki renkler biraz ortaya çıksın. Yapmak istediğim şey bu aralardaki e, kızılımsı tonları temizlemek ve uçlardaki solgun rengi canlandırmak. Şimdi en önde şöyle bir e, parça tutamı var. Hani face light deriz ya. Şu face light'larını bir ayırmak istiyorum. Burasını temiz bir şekilde tutalım. Karışmasın. Sonrasında saçı ikiye ayırıyorum. Sağa ve sola. Olabildiğince temiz bir ayrım yaparak saçı gergin şekilde tutuyorum. E, fırçamın üstündeki fazla ürünü elimin üstünde şöyle sürüyorum. Hem fırçamı temizliyorum hem de kontrollü ürün alıyorum. Gördüğüm kızıllıkların üstüne küçük küçük dokunuşlarla sürmeye başlıyorum. Burada fırçamın temizliği yapacağım çalışmanın kalitesini çok etkileyecek. O yüzden fırçada çok fazla ürün istemiyorum. Küçük dokunuşlar halinde o kızıllıklara ürünü geçiyorum. Uçlara doğru geldikçe Fırçamın baskısını arttırıyorum ve fırçamı alttan koyup elimdeki şu ürün olan yere saçın ucunu getiriyorum. Hem üstten hem alttan boyamış oluyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Böylece avuç içlerim temiz, sadece elimin üstünde hafif bir ürün kalmış oluyor. Bu da rahat çalışmamı sağlamış olacak. Küçük dokunuşlarla saçı temizliyorum. Sadece kızıllık olan yerlere geçiyorum. Evet, fırçamızı temizliyoruz. Yine bizim aslında kuaförlük dilinde kızıllık olarak adlandırıyoruz ama şu bölgedeki sıcak tonlara küçük dokunuşlarla temizleyeceğiz. Elimin üstünden de boyayı çok az alıyorum. Böyle arada bir tersten sürerek özellikle o sıcak yansımalı yerlere küçük dokunuşlarla o sıcak yansımaları alacağız. Dokunuşlarımı çok ha- hafif şekilde yapıyorum. Sadece açık yerlere gelmesine dikkat ediyorum. Ve geçişlerin yumuşak olabilmesi için birkaç kere böyle dipten uca doğru yaparken arada bir de uçtan dibe doğru yaparak ürünün daha hafif bir e, satı halinde saça nüfuz etmesini sağlıyorum. Uçlara doğru geldikçe dediğim gibi şeyin, e, fırçamın baskısını arttırıyorum. Saçın içine ürünün nüfuz etmesini sağlıyorum. Ön taraflara geldiğimizde ayrımları biraz daha verev yapıyorum. Çok yan yapmıyorum. Çünkü dağılımın böyle arkaya doğru daha yumuşak olması için. Ve küçük tutamlar halinde yine küçük dokunuşlarla önce ön, e, dipten uca, sonra uçtan dibe doğru küçük dokunuşlarla sürmeye devam ediyorum. Ayrımları yanlarda aşağıya doğru yapıyordum. Ön tarafta geriye doğru yapıyorum. Saçı güzelce geriye doğru tarıyorum sıkıca. Saçı gergin bir şekilde tutarak sıcak yansımalı olan yerlere tekrar açıcıyı geçiyorum. Ama çok küçük dokunuşlarla, küçük geçişlerle saçın ısınmasını istemiyorum. Amacım zaten soğuk renk, buz rengi yapabilmek. Saçtaki bütün sıcak yansımaları almaya çalışıyorum. Sıra ön tutama geldiğinde saçı iyice geriye doğru alıyoruz. Burada dipten bir çalışma yapacağız. Dibe daha yakın olacağız.
Uygulama işlemimizi tamamladık. Şöyle baktığımızda saçtaki bütün sıcak yansımaları temizlemiş oluyoruz. yirmi dakika bekleme süremiz var. yirmi dakika sonra yıkayacağız saçımızı, şampuanlamamızı yapacağız. Ve saçı on yirmi üç ile boyamak istiyorum. on yirmi üç yansımasını saçta görmek istiyorum. Bu yüzden de on volümle on yirmi üçü hazırlayacağım. on volümle hazırlamamın sebebi, eğer boya kendi rengine temas ederse renkte bir açılma yaratsın istemiyorum. on volüm saçtaki e, rengi değiştirecek kadar güçlü bir e, volüm değil, oksidan volümü değil. Sadece açılmış, röfleli olan balyajlı kısımda boyayı aktive edecektir. Ana renge dokunmayacaktır. Gerekirse daha da düşük volümle çalışılabilir. on yirmi üç veya bin yirmi üç. Irise Dore tonlamasını saçta göreceğiz. Süpürme işlemimizi bitirdikten sonra yirmi dakikalık bekleme süremizin sonuna geldik. Şimdi ürünümüzü hazırlayacağız ve şampuanlama işlemimizden sonra uygulamaya başlayacağız. Ürünümüzü hazırlarken seçtiğim renk on yirmi üç Irise Dore. Eğer rengin çok fazla baskın yansımasını görmek istemiyorsanız bire bir buçuk hazırlarsınız. Ama rengi biraz daha az yansımayı hissetmek istiyorsanız oksidasyonu arttırıp bire iki, bire üç oranında karıştırabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Bir ölçek boya, iki ölçek oksidan. Veya bir ölçek boya, üç ölçek oksidan. Bizim kullanacağımız oksidan volümü de on volüm. Çünkü demin de söylediğim gibi diplerdeki rengi etkilemek istemiyorum. Şimdi bire iki oranında yansımayı biraz azaltmak için on yirmi üçü veya bin yirmi üçü sıkıyorum. otuz beş gram bin yirmi üç kullandım. İki katı da on volüm oksidan koyuyorum. Yani yetmiş gram. Toplam yapacak yüz beş gram. yüz yedi oldu. iki gram da benden. Ürünümü saçı yıkamadan önce hazırlamamın sebebi malum, e, Raliss güzel bir boya olmakla beraber amonyaklı bir boya. O yüzden bekleme süresi içinde amonyağın biraz uçmasını istiyorum. Ben saçı yıkarken biraz daha amonyağı düşmüş olacak. Buz beyazıyla işlemi sonuçlandırıyorum. Aradaki sıcak renkleri temizledik. Sonra da bin yirmi üç ile on volümle bir renk geçtik. Şöyle de dönelim.
Bu videoda doreleşen, sıcak renge dönüşen, kızıllaşan saçları temizleyerek buz beyazını nasıl elde ettiğini gördük. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olun, likelamayı unutmayın ve yorumunuzu da mutlaka yapın ki ben yeni videolarımı sizin istediğiniz şekilde, istediğiniz konularda özel videolar olarak sizlere yayınlayayım. Bekliyorum.